Gözlerinizi kapatın, gözlerinizi kapatın. Yeni evi göstereceğim.
Hı hı.
Gözümüzü mü kapatıyoruz?
Tamam yere bakıyorum ben.
Tamam
Yere bak.
Yere bak, yere bak, gel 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 gel.
kapattım.
Abi bakmayın ha.
Ne tarafa?
Vallahi bak. Lan fakir nereye gidiyorsun? Gel buraya. Fakir öyle değil, gel.
Ne bileyim oğlum, gözüm kapalı.
Dümdüz gel, gel dümdüz.
Tut beni. Heh.
Gel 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 gel, böyle gel, böyle gel. Gel oğlum, dümdüz gelin. Gel gel, tutuyorum elimden, gel abi sen de gel.
La bir yere çarpıyor mu Sakar?
Yok yok, gel abi gel, dümdüz dümdüz dümdüz. Tamam. Açın abi, açın abi.
Devam mı edeyim? Ha?
Hop, burası yeni evimiz.
Lan bu ev benim rengimden lan. En sevdiğim renk de bu.
Oy, güzelmiş la ev.
Bak bak, eve bak, ev. Ev kocaman abi, nasıl ama?
Oo.
Amerikan evleri gibi olmuş ha. Aferin la Keltoş.
Bak bak, içine bak, içine bak.
Oy.
Aha benim kafam la bu.
Yalnız niye iki tane masa var?
Abi vallahi bilmiyorum, iki tane masa kaptım. Para vardı bak, oturma odamız bu şekil.
Para varsa bana borcunu öde önce Keltoş kafalı.
Tamam ya, vereceğim paramı. Gel böyle bak, kendi odalarımız var. Bak, bu benim odam. Bu fakirin odası. Bu da sizin odanız ama sizin odanızı daha dolduramadım.
Bakayım, tabi doldurmayacağım. Ben doldururum burayı. Oo, bayağı da büyük la. Bakayım şuraya.
Tuvalet yeriniz de var.
Oho, banyosu falan da var. Tabi olacak. Çık bakayım benim odamdan.
He, gel gel.
Güzelmiş güzel. Aferin.
Fakir neredesin? Oğlum yeni geldik, yeni geldik. Lan bir evi gel lan.
Oğlum oyun oynuyorum ya. Çıkın şuradan ya. Oyun oynuyorum, rahatsız etmeyin.
<laughs>
Fakir, küçük bir sorunumuz var.
Heh.
Daha tuvaleti yaptırmadım. Vallahi yaptırmadım.
Oğlum la yakar. Ben kalmam bu evde, yok ya, gelmiyorum.
Bir de küçük bir sorunumuz var. Abi alışveriş günü bugün kimdeydi?
Dur bakayım bir.
Kim yapıyor?
Şu buzdolabına bir bakayım be.
Kim alıyor?
En son ben ödedim. Ben değil, eminim yani. %100 eminim en son ben ödedim.
Abi şöyle diyor.
Ben ödedim sakın.
Bu buzdolabı niye boş?
Ne? Abi işte alışverişe gitmemiz lazım. Alışveriş mecbur. Kim gidiyor, biz mi?
İyi tamam, hadi gidiyoruz alışverişe. Bugün fakir ödüyor. Hadi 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 hadi.
En son ben ödedim dedim sana.
Hayır, ödeyeceksin fakir. Her hafta dönüyor böyle.
Al. En son ben ödedim.
Hayır ya, en son sen falan ödemedin. Hadi paranı al gel yürü.
Vallahi gelmiyorum ben. Yürüyün gidin ya dolandırıcılar.
Ya fakir gel ya. Gel işte ya.
Dolandırıcılar, gelmiyorum.
Ya of tamam ya.
Sakar Sakar.
Abi.
Gel buraya gel gel.
Ne oldu lan?
Bırak gelmesin bırak. Bana bak, malzemeleri hazırladın mı?
Hazırladım hazırladım. Kargocudan almaya gideceğiz. <laughs>
İyi hadi gidip alalım, bırak gelmesin.
Dur bekle, cüzdanımı.
Hadi gidiyoruz biz fakir.
Dur lan, cüzdanımı alıyormuş gibi yapayım. Fakir, ben şu cüzdanımı alıp kendim ödeyeceğim. Sen hiç ödemiyorsun zaten. Allah'ım yarabbim ya. Şöyle gidelim arkadaşlar, alalım şunları. Fakir, son kararım mı? Fakir emin misin? Ödemeyeceğim mi? Allah kahretsin seni. Bekle sen, bekle bekle. Heh, şöyle gidelim. Hadi abi gidiyoruz, hadi gel gidelim gidelim. Bekle lan sen.
2 saattir seni bekliyorum. Hadi artık ya. Bir şey yapacağız, bir troll yapacağız.
Abi. Onun korkusunu şimdi onun yüzüne vuracağız. Hazır mısın? Tung tunga dönüşme hazır mısın?
Hazırım hazırım.
<laughs> Sesimiz de değişecek, haberin olsun bu arada.
Sesimiz nasıl değişecek ya? Benim sesim falan değişmez Sakar, emin ol.
Yapacağımız makineyi gör anlayacaksın. Selamünaleyküm. Aa, ne haber lan Mahmut?
Ana saklanıyorum la.
Ya niye saklanıyorsun, manyak mısın? Nerede lan kargolarımız? Aha bu herhalde. Şöyle bakayım bir. Aa, bu abi bu. Dur, hadi şunu. Hadi görüşürüz Mahmut, görüşürüz.
Ben de bir baksaydım Sakar ya.
Al bak.
Tamam hadi yürü yürü, al artık, al. Aldın artık hadi.
Gel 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 gel. Hızlıca nereye yapacağız ama?
Bilmiyorum, gel burada yapalım. Nasıl olsa uyuyor fakir. Nereden görecek ki?
Ya görür ya o manyak. Her tarafta cam var. Şuraya bak abi.
Tamam buraya gel bak. Buradan gözükmüyor.
Tamam o zaman. Ama Mahmutların görmemesi lazım. Neyse yapacak bir şey yok ya. Görürlerse görsün.
Mahmutlar görsün ya. Ne yapacak onlar sanki?
Şimdi ilk önce abi ben şu yerini yapayım. Sen bilgisayarları al.
Aldım.
Redstone'ları da sen al abi. O görevler sende artık. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Masayı falan sen düzenleyeceksin. Böyle arkadaşlar hemen makinemizi oluşturmaya başlayalım. Hop böyle bu tarafı yaptım. Şöyle camlarımızı yerleştirelim. Hop. Aa, Mahmut abi kapıyı koymayı unutmuş. Of. Mahmut abi, Mahmut abi ya. Yine mi unuttun ya?
Ya kapıya ne gerek var Sakar, Allah Allah, bir şey olmaz. Aa bak şuradaki ağacı kırıp yaparım ben hemen.
Bir şey olmaz mı diyor?
Yani dur ben odundan yapacağım şey kapıyı.
Tamam o zaman.
Şunu kıralım.
Şöyle arkadaşlar şu yan taraftan da şöyle kapatalım.
Hop. Şunu da kıralım.
Hemen şu tarafı da kapatacağım. Tamam arkadaşlar.
Tamam bitti.
Hop burayı da böyle. Burayı da böyle. Lan Mahmut git lan şuradan. Ağzını burnunu kırarım ha. Şöyle.
<laughs>
Hop buraya hallettik arkadaşlar. Tamam. Makinemizin arkadaşlar bir kısmı hazır. Şimdi yapmamız gereken redstone'ları döşemek. Abi sıra sende gel.
Tamam çık bakayım oradan.
Bilgisayara bağlamam lazım. Hadi bakalım. Dur. Şöyle yapsana. Heh, buradan bağla. Heh, yanlış kalktı.
Ters oldu ya. Ters oluyor budur. Tamam şimdi oldu. Şimdi şunu kıralım.
Gel abi.
Bir tane daha blok ver, bir tane daha blok ver.
Aa, Akim bayağı var elimizde. Bayağı kurmuş bir de. Tamam arkadaşlar.
Kasaya bağlayacağız, monitöre bağlamayacağız. Keltoş.
Kasaya mı bağlayacağız?
Bakayım şöyle. Tabii.
Kasadan gidecek.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Ben bile yapmayı unuttum ya. Tamam arkadaşlar şuradan kodları yazacak abi. Biz de deneyeceğiz. Bakalım arkadaşlar makinemiz çalışacak mı? Umarım arkadaşlar çalışır. Çalışmazsa vallahi piya iptal.
Tamam. Kırdım makineyi. Şunu koymayı unuttum.
Tamam tamam tamam.
Şunu da şöyle yapalım.
Burayı böyle hallettik.
Şöyle. Tamam. Hallettim.
Abi fakir uyanmaz değil mi?
Yok yok. Nereden uyanacak o? Nereden haber olacak sanki? <laughs> O şimdi var ya horul horul horluyordur.
Ya ne bileyim ya. Bir anda uyanıp yanımıza gelip duruyor zaten. O zaman ilk önce ben mi dönüşeyim sen mi dönüşeceksin?
Bana bak. Bana hiç fark etmez.
O zaman arkadaşlar ilk önce ben dönüşeceğim. Şu eşyalarımı şuraya bırakayım da. Ne olur ne olmaz. Şu cüzdanım da burada kalsın.
Cüzdan halim de.
Lan abi paraları verme.
<laughs> Ben borcumu alacağım için.
Tamam çok var.
Hayır borcum var bana, alacağım içinden.
Tamam ben vereceğim ya, alma içinden ben veririm. Hadi bakalım.
<laughs> Yarısını aldım.
Abi şu kodları yaz.
Dur bir dakika. Şimdi bilgisayarı açalım.
Tung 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 sahur 012.
Tamam. Dur bir ya. Ben ayarlayacağım onu şimdi. Yazılım dosyası nerede?
Tamam.
Burada.
Hadi.
Tung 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 sahur nokta exe.
Aynen öyle.
Tamam, hazırladım yazılımı.
Hadi. Başlat.
3 2 1 bastım.
2, 1, 0. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ah dönüştü mü?
Lan Sakar oldun.
Oo, abi sese dönüştü. Sese dönüştü.
Sakar oldun lan harbiden.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Tipe bak.
Ho ho ho.
Hadi hadi sıra bende, sıra bende, ben de yapacağım, ben de yapacağım.
Tamam abi sıra sende. Kodları yazıyorum. Arkadaşlar sesim değişti, kusura bakmayın. Vallahi tung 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 sahur arkadaşlar dönüşmeyi başardık. Sopam bile var lan. Neyse şimdi sıra alıştı, şöyle yazalım.
Hadi hadi Sakar ben de dönüştür ya.
Tung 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 sahur.
Sabahtır bekliyorum ha.
1, 2, 3 nokta eksi.
Egze.
Tamam. 5 saniye dönüşen abi. Başlattım. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5.
Ne oluyor lan? Sakar.
Bakalım oluyor mu arkadaşlar, oluyor mu? Şöyle hadi.
Kes videoyu.
Oldu. O. Kes burayı.
Oldu.
Kes burayı kes.
Oh, oldu abi, oldu. Oh, vallahi oldu.
Oldum. Oldum. Aha oldum.
Gel gel.
Tuk tuk oldum.
Sopan geldi mi?
<laughs> Geldi geldi bak sopama bak.
Sopan geldi mi?
<laughs>
Vaa, tamam. Şimdi abi hadi evi baskına gidelim. Hadi gel gel gel.
Korkutalım onu uyurken, yürü yürü yürü. Benim sesim değişmedi ama Sakar.
Ben tung tung tung. Harbiden ya, senin sesin niye değişmedi?
Bilmiyorum, benim sesim böyle daha güzel bence. Tung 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 sahur.
Sen konuş, sen konuş, sen konuş, sen konuş, sen konuş.
Gel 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 gel. Kendi sesimle konuşacağım, izle şimdi.
Abi fakir çağır. Fakir çağır, fakir çağır.
Fakir, fakir, fakir.
Uyan lan, uyan lan. Ellerini havaya kaldır. Uyan, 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 uyan.
Fakir, fakir, fakir.
Ellerini havaya kaldır.
Gel buraya, döveceğim lan seni.
Kaldır elleri. Şşş. Ellerini havaya kaldır. Gel lan buraya. Şşş. Gel buraya. Gel lan buraya. Dur burada. Dur burada, dur burada. Al, kaçamazsın.
Haha, sıkıştın köşeye. Ne oldu?
Bana bak lan.
Lan böyle.
Tung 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 sahur. He?
Tung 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 sahur.
Ne haber? Döveceğim lan seni, gel lan buraya.
Fakir, sen bize paramızı vermedin. Bir yere gidemezsin. Dur burada. Dur burada.
Parası lan ne parası? Bırak lan peşimi, döverim vallahi sizi.
Sen Sakar ve Baydoktor'u hapishaneye attıydın. Dur burada. Gidemezsin bir yere. Dur. Dur dedim.
Gidemezsin bir yere, geç şuraya, geç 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 geç.
Dur burada dedim, dur. Fakir durmazsan öldüreceğim. Dur dedim lan sana.
Köylüler yardım edin.
Öldürürüm.
Mahmut Sinema.
Gel buraya, gel buraya.
Gel buraya, gel gel gel. Fakir durmazsan seni öldürmek zorunda kalacağız.
Gel buraya, gel.
Bütün gizli sandıklarını biliyoruz.
Markete gideceğim.
O zaman aileni öldüreceğim fakir.
Markete gideceğim, abişler orada.
Aileni öldüreceğim. Gel gel, öldürelim şunun ailesini, gel.
Bay Doktor'la Sakar'ı öldürelim. Yürü yürü yürü.
Yürü yürü yürü. Gel lan buraya.
Ana, abişleri öldürmeye gitti.
Şöyle.
Dur, arabayla yetişirim abişlere ben.
Evini dağıtacağım lan, evini dağıtacağım. Gel bakalım buraya. Abi gel gel gel.
Neredeydi lan bunlar?
Her türlü gelmek zorunda, her türlü gelmek zorunda.
Bence de gelecek gelecek gelecek, gel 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 gel
Neredeydi?
Bizim yere
gel. Nereye
Marketteydi,
götürelim.
götüreceğiz?
markette.
Bizim yere götürelim, bizim yere.
Gizli yere mi?
Market nerede lan?
Aynen o vardı ya yaptığımız yer. Oyun oynatalım buna.
O zaman dur dur dur. Aklıma fikir geldi. Bak şimdi senin paralar işe yarayacak, izle.
Gel buraya lan baydoktor Sakar, gel lan buraya.
Aha.
Öldüreceğiz oğlum sizi. Gel lan buraya.
Abiş neredesiniz?
Gel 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 Sakar, gel gel gel. Paraları takip etsin. Gel gel gel.
Aa buradasınız, gelin lan buraya.
Aa, bin burada. Aa, bin burada, bin burada, bin.
Tamam, şöyle gidelim. Hop, abi şat.
Paraları toplama, o toplayacak.
Aha.
Almıyorum almıyorum, o toplasın o. Biz yerimize geç.
Abi Sakar.
Gel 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 gel. Kapat burayı da.
Mahmut hiç buraya gelmediler mi?
Kapat orayı.
Az önce çıktılar la. Ne? Az önce çıktılar.
Bekle. Bu tarafa doğru çek abi, bu tarafa doğru çek.
Tamam geliyor geliyor şimdi, bak izle, paraları takip edip gelecek buraya.
Gel buraya gel.
<laughs> Enayi.
Neredeler lan bunlar?
Hadi gel lan, gel lan buraya, gel lan buraya. Geleceksin oğlum, her türlü geleceksin buraya.
Gelecek gelecek, dur sakin ol, ses yapma.
Ho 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 ho.
Ses yapma, ses yapma.
Ne la 5 dolar buldum la. <laughs> Aha bir tane daha 5 dolar la.
Aha buldu buldu. Tamam.
Ben sana söyledim, bu kesin yiyecek diye bunu.
Hadi.
Bak paraları toplamaya geliyor.
<laughs>
Abi bak bizim burada adamımız da var, gel gel.
Enayi.
Bak buraya adam da ekledim. Bununla kapışacaklar. Ha ha ha.
Bu da la burada bir kabak var la.
Oho, gerçek tuk tuk.
Aha la burada.
Gel bakalım buraya.
Kapat.
Şöyle. Oh, kapılar da kilitledik. <laughs> Kapıları kilitledik.
Ha ha ha, elimize düştü fakir.
Lan tung tung bırakın lan beni
Bana bak lan, bizim paramızı vermedin. Cezasını çekeceksin.
Cezanı çekeceksin fakir.
Al vereyim parayı.
Öyle bir şey yok.
Tamam şimdi vereyim.
Sakar ve Bay Doktor'u hapishaneye attırdın, elimizden kaçtı. Geç bakalım parkuru.
Ana.
Süren 15 saniye başladı.
15 mi?
1, 2,
Devam et, devam et. Geç bakalım geç. Hadi hadi hadi.
5, 6,
Hop.
Oo, tamam.
7, 8,
Hop. Tamam.
Atla bakalım orayı da.
Hop.
Tamam.
9, 10, 11,
Hop. Geçtim.
Şimdi Tung Tung'la kapışacaksın. Eşyalarını al.
12,
Tuk tukla mı?
Aynen öyle.
13, 14, 15.
Tung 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 sahur.
İşte la.
Kapış bakalım.
Allah gel lan buraya.
Hadi bakalım kapışın kapışın.
Gel lan.
Kim alacak göreceğiz. Ho ho ho.
Oğlum sen gidin lan. Sizi de öldürürüm ha. Benim canımı sıkmayın.
Öldüremezsin oğlum onu. Bakalım fakir mi kazanacak Tung Tung mu?
<laughs> Tuk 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 sahur.
Ne?
Oğlum başlarım tuk tukuna, sahuruna şimdi ha. Tuk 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 tuk.
Öldürebileceğini zannediyor onu. Ha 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 ha.
Öldüreceğim tabii lan.
Hadi öldür bakayım öldür. Kendi kılıcın varsa kullanabilirsin ona göre.
Yok ben bunu kullanacağım.
Şöyle. Kullan bakayım kullan. Abi öldüreceğini zannediyorum. Hala bir de kapışıyor.
Abiş mi dedin sen ona?
<laughs>
Abim lan benim o. Benden büyük o.
Ben onun abisiyim. Ben de tuk tuk babayım.
Bu işte biter sakın bu beni öldürüyor lan.
Öldürür tabii lan öldürür.
Bir tuk tuku bile öldüremiyorsun daha.
Bak hele ya bir de geçemiyor. Hadi ya hadi lan.
Ben olsam kapıdan kaçmıştım şimdiye.
Ben de kaçardım.
<laughs>
Vallahi aklı yok bak hele.
E o zaman ben de kaçayım.
<laughs> Aklı yok bir de geçmeye çalışıyor.
Sonunda anladı. Az da olsa aklı varmış.
Bu ne lan?
<laughs>
Ha, kazma.
Oradan spawn point'ini al lan. Tamam.
Kazma ne?
Kazma mı?
Evet.
İleride işini yarayacak.
Basarsan eğer ölürsün.
Hop. Aa, böyle ölürsün işte. <laughs>
<laughs>
Ha Eylül'ü. Ha Eylül'ü dur dur tamam tamam dur ben yaparım gülmeyin.
Hadi.
Ha.
Geçemezsin oğlum, geçemezsin. Bir vuruşunda bak böyle ölürsün.
Bence 20 seferde anca geçer.
Şöyle yaparım. Hop.
<laughs> Noob, noob, fakir bu.
<laughs>
Dur la ben de böyle yaparım. Aa gene olmadı.
<laughs> Yine ölürsün oğlum, yine ölürsün. Hop. Vay, buraya geçtin ha demek bu ama buraya geçemeyeceksin.
Haha. Bu ne
<laughs>
Gel bakalım gel.
la burada ne var? Ha
Hadi buraya geç.
Arkana bak arkana.
burada bloklar var. Aa tamam la.
Hadi. Blokları katarak geçmeye çalışacaksın.
İyi.
Hadi bakayım. Bir de şarkı söylüyor şuna bak.
Ana.
<laughs> Üst üste atıyor bir de.
Öleceksin oğlum, öleceksin.
Çok kötü atıyor şuna bak. Bütün top şeyleri bitirecek tahtaları.
<laughs> Geçemez ki yoksa.
Yo yapıyorum işte.
Yap lan yap. Konuşma. Vallahi abin de öldürürüm ha Sakar'ı.
Dur seni de döverim ha.
Sen kimsin lan bize paramızı vermezsin ha?
Dur görüşeceğim ben ha buradan bir çıkayım.
Sakar'la Bayoklar elimize kaç zaten.
Bütün gizli sandıklarını bulduk fakir.
Ha buldum.
Kapıdan da aynen kapıdan geçersin geçersin. Abi yukarı çık, abi yukarı çık.
<laughs>
Ha bu ne lan?
Gel gel buradan çıkacak, buradan çıkacak gel gel.
Geliyorum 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 geliyorum.
Ha bu kapıdan çıkılmıyor lan.
Yandan kırsın da görsün abi. Yandan kırmak zorunda kalacak. Kapıdan her türlü geçecek. <laughs>
Kafasına kafasına vuralım, öldürelim onu gel.
He, öldürek öldürek. Daha sonra kendimize dönüşelim abi, eve geçelim.
Ben de buradan.
Lan küçücük oldun.
Dur dur dur, kafasına toprak bloğu koyacağım.
Abi küçücük oldun. <laughs>
Ah, geri büyüdüm geri büyüdüm dur.
Dur.
Gel bakalım buraya, gel gel.
Gelecek şimdi buradan hadi.
Hadi gel lan, gel lan. Hadi.
Çıkamadı ya, çok beceriksiz.
Ben şu yana kırarım. Bir yandan kırsam.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Gel lan artık. Arkadaşlar ne kadar uzun sürdü ya.
Aha geliyor.
Bu kadar mı beceriksiz? Ha, geber lan, geber lan, geber lan.
Hoş geldin. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Gel buraya. Tung tung.
Öleceksin oğlum. Gel buraya, gel gel.
Bırakın lan beni.
Ağzını burnunu kırdım. Vur abi, vur onu,
Aha
Aha, öyle
vur.
kaçıyor.
kaçarlar. Öyle kaçarlar işte. Oğlum siz fakirle
Kafasına vur onu, kafasına vur. Gebereceksin lan, gel
kapışabilir misiniz lan fakirle?
Gel buraya.
buraya.
Tung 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 tung.
Bırakın lan peşimi.
Gel lan buraya.
Tung tung gel buraya.
Gidemezsin, eve gidemezsin, gel buraya.
Gel buraya.
Öleceksin.
Ha?
Ağzını yüzünü kırdım.
Tung tung.
Ha, gel gel gel. Gel gel.
Gel lan buraya.
Kimle kapışıyorsunuz lan siz?
Saldır saldır saldır. Vur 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 vur.
Kaçma gel buraya.
Bırakın.
Tung tung.
Seni yakalayacağız oğlum, seni yakalayacağız.
Oğlum siz bana hiçbir şey yapamazsınız lan.
Sakar eve yürü, Sakar eve yürü, Sakar eve yürü.
Sizi var ya paramparça edeceğim lan.
Gel lan buraya, Bay Doktor'la sıkar. Gel lan buraya. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Sakar yürü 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 yürü.
Koş koş.
Uzak durun lan evden. Çıkın lan evden.
Tamam.
Odasına çıkalım, odasına çıkalım.
Kapıları da kilitle şöyle.
Yürü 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 yürü.
Tamam, kapıları da kilitledik. Şimdi onların işini bitireceğiz.
Çıkın lan evden.
Şöyle gidelim.
Çık lan bu evden.
Aha tamam.
Gel gel.
Bana bak, odasına saklanalım. Gel gel gel.
Oh gel.
Çıkın lan bu evden.
Gel lan buraya gel.
Çıkın lan.
Gel lan. Gel lan buraya.
Ana öldürüyor lan bu beni.
Gel lan buraya. Öldür onu. Öldür onu. Gebert onu.
Aha aha.
Gebert. Vur lan.
Aha öldü.
Öldürdük.
<laughs>
Hemen dönüşelim dönüşelim.
Sizi gösteririm lan. Gelin lan buraya.
Bekleyin.
Ben dönüştüm, ben dönüştüm, ben dönüştüm.
Beni nasıl öldürürsünüz?
Ben gidiyorum. Abi düğmeye bas. Gel düğmeye bas.
Geç makineye geç, makineye geç.
Şöyle geçtim. Hadi abi, hadi hadi hadi. Yazdın mı?
Sakar nokta exe enter.
Nereye gittiniz lan siz?
Tamam.
Nereye gittiler lan köylüler? Söyleyin lan.
Hı, tamam. Kaç abi koş, koş, koş. Eve koş.
Oldu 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 oldu.
Eve koş, eve koş, eve koş.
Yürü yürü yürü.
Tamam şöyle. Abi alışveriş de güzel geçti ha.
Aynen ya, vallahi yoruldum ama gel bütün eşyaları eve bırakalım.
Ha, bu ne lan böyle?
Eve ne olmuş böyle?
Lan fakir.
Fakir.
Lan!
Fakir.
Lan! Lan!
Lan.
Lan.
Kimsiniz lan siz?
Lan ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun sen, kendine gel fakir.
Oğlum. Tung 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 sahur gelmiş.
Oğlum ne?
Ne tung tungu, ne anlatıyorsun sen ya?
Lan sen kafayı mı yedin lan? Alışverişi zaten bize ödettin. Bütün param gitti ya.
Oğlum tung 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 sahur geldi.
Bunu evde bırakmayalım bir daha.
Ya manyak ya bu abi. Şu dolabı doldursana abi sen. Şöyle dolabı dolduralım hop.
Dolduruyorum.
Sen kafayı yedin ha iyice.
Oğlum tung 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 sahur onunla kapışıyordum. Paraları attı bana bak.
Abi bu ne yaşıyor?
Bilmiyorum, bilgisayar oyunu oynamış bence. Bence gidip bilgisayarını bir hafta kaldıralım. Aha.
Bence de ya, biz yukarı gidiyoruz Allah Allah. Gel abi gel.
Lan sen kime vuruyorsun fakir?
Lan bir dakika, o sopa.
Abi ne yaptın abi? Kaç kaç abi kaç.
O sopa ne o sopa?
Kaç abi kaç.
Demek o. Ulan gel lan buraya sen.
Allah. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir.
Göstereceğim arkadaşına şimdi seni.
Video hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Gel buraya gel.
Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar makinemizi yapmıştık zaten. Kaç kaç kaç. Tamam fakir özür dilerim. Fakir özür dilerim, özür dilerim. Fakir özür dilerim.
Özürle olacak iş mi? Gel buraya, bir kere öldüreceğim seni, gel.
Fakir neredesin? Aha orada.
Hı, sen gel buraya.
Sakar atla atla, arkama atla, arkama atla.
Abi al beni al. Beni al. Öldüm.
Gel.
Ne haber lan fakir?
Kaç kaç kaç. Yakalandık lan, yakalandık lan.
Ne?
Hop gelebilirim. Allah öleceğim öleceğim.
Gel buraya gel.
Öldür lan öldür lan.
Bırak lan, gel, öldüreceğim dedim sana, gel.